Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Garten of Banban'ı bilir misiniz? Yani bundan bahsediyorum. Yanımdaki ekipten. Biliyor musunuz? Bence hepiniz biliyorsunuz. Biz de buradaki karakterlere dönüşeceğiz. Veya daha farklı şekillere. <coughs> İlkten başlayalım. Önce bir flamingodan başlayalım. Adı Opila. Opila bir. Yani Opila kuş. Hemen ona dönüşelim. Merhaba, merhaba. Bana yumurta verir misin? Yumurta, yumurta, yumurta istiyorum. Acaba yerime geçmem mi lazım? Hemen yumurta almak istiyorum. Yumurta. Aha, arkadaşımı buldum. Merhaba arkadaşım. Neyse yerime geçmeliyim. Bana yumurta verin. Yumurta ver. Bak seni yerim. Gelin bana. Bana yumurta vermek isteyen gelsin. Ben uçuyorum. Bana bize emir veriyorsun banban. Bir de yerde yatıyorsun. Hiç olmadı bak. Hem bize emir veriyor hem yatıyorsun. Olmadı bak. Bu olmadı. Bu hiç olmadı. Birisi ya, bana olmuyor. Bana hiç kimse vermiyor. Ben uçuyorum gidiyorum. <coughs> Ben uçarak gidiyorum. Evet arkadaşlar. Ben gidiyorum. Artık bana hiç kimse yumurta vermiyor. Gidiyorum ben. Evet arkadaşlar. Ben artık yumurta vermiyorlar. Ben de başka bir şey öğrenmeliyim dedim. Ben de artık sayı veriyorum. Artık bana vermeyecekler. Ben ona vereceğim. Mantıklı bence. Lan matematik biliyor musun? Matematik bilmeyenlere matematik öğreteceğim. Matematik sevmeyenlere matematik öğreteceğim. Evet. Artık ben sıkıldım. Bence güzel oldu arkadaşlar yaptım. Yer değil. Bu bence komik. Hemen. Evet. Şimdi başlıyoruz. Asansör lazım. Asansör. Asansör. Asansör lazım. Asansör. Asansör var mı? Asansör. Asansör. Bu asansör mü? Yok.
Asansör. Baba. Bana asansör sallamayı öğret baba. Bana asansör ver. Asansör istiyorum baba. Bana asansör ver. Aha. Baba asansör istiyorum ben baba. Asansör, asansör istiyorum. Asansör istiyorum. Asansör. Asansör, asansör istiyorum. Asansör, asansör, asansör. Asansör sallamayı öğret. Asansör ver bana. <laughs> Bence bu güzel. Diğer karakterimiz ne olsun bakalım. Aha buldum. Ama bunu burada yapacağım. Hemen dönüşür. <coughs> Oga oga. Oga boga. Oga boga. Oga boga. Boga oga. Oga boga. Oga boga. Oga. Oga. Boga boga. Boga. Boga boga. Boga boga. Vay vay. Uya. Boga. Oga. Oga. Oga boga. Oga boga. Oga. Oga boga. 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 Oga boga. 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 Arkadaşlar evet güzel. Diğer karakter. Bir dakika. Tamam. Diğer karakterimizi buldum. Bu. Ne yapsam düşünüyorum. Düşünmek. Bir dakika. Biz bunun değişikliklerini yapmayı unuttum. Hemen yapayım arkadaşlar. Oks boş. Baba. Asansör. Asansör. Asaro. Asaro. Asa. Asansör. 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 Evet güzel. Evet. Diğer karakterimizin farkını bulan yok. Yani var da ben yapamadım. Yine öyle değil. Evet. Bunun da güzel. Yani ne yapıyor ona bakacağız. <laughs> Çocuklar gelin. Çocuk. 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 Çocuk var mı? Çocuk. Çocuk. Çocuk gel buraya. Sarılmak istiyorum sana. Çocuk.
Çocuk gel, çok güzel şeyler yapacağım sana. Seni çukura atacağım. Sen çukura atacağım. Çocuk gel. Çocuk. Çocuk nerede la? Çocuk kaçtı la. Evet, bunun farkında yapalım. Ox box. Ha, sizi sarılacağım ve elimden bıçağımı çıkararak sizi... Çocuk gel buraya bak. Güzel şeyler yapıyorum. Gel buraya. Çocuk. Çocuk kaçma. Çocuk. Aa, çocuk. Çocuk geldim buraya. Seni atacağım. Aha. Seni aşağı attım. Ne oldu ha? Ne oldu ha? Diğer karakterimize geçelim ve bu daha güzeldi. Hemen diğer karakter. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Emir vereceğim onlara. Nerede? Neredeler? Ha? Ya bu beni anlamaz. O Pila sana ne oldu lan? Allah Allah. Kendi yerime gideyim. Bu heykeli kim koydu buraya? Bu benden daha gerçekçi. Bu benim 1000 katım daha güzel. Benden daha iyi birisini gör. Bak bir de onun yüzüne bakın. Bir de benim yüzüme bakın. Benden daha güzel yapmış. Ama bu ben değilim. Ve yerimi kapatmışlar. Açın lan yerimi. Açın. Açmıyorlar. Hiç kimse yok ortada. Aha çocuk. Ben çocuğun ben yapmamam lazım onları. Başkaları yapması lazım. Değişiğini yapar. Bir işi bana sahiplensin. Bana bir işi sahiplensin. Bana sahiplen. Lütfen. Bir işi bana sahiplenebilir mi? Bana sahip, beni sahiplen. Beni sahiplen. Ben seni istiyorum. Beni sahiplen. Beni sahiplen. Sahiplen. Sahip. Sahiplen beni. Sahip. Hayır. Ben senin çocuğun olmak istiyorum. Ben senin bebeğin olmak istiyorum. Ben senin bebeğin olmak istiyorum. Sen beni... Hayır gitme. Gitme, ben seni istiyorum. Bitti arkadaşlar ve bunu hatırladınız mı? Rainbow Friends ikinci karakter. Bence çok benziyorlar. Bu biraz küçük de. Şöyle karşılaştırabiliriz. Wait! <coughs> Bundaki de tabii daha kaliteli de. Normali dersek olmaz ya. Yine olmaz. Neyse. Böyle işte. Burada mavi var. Ha bir de şey vardı. Hani Jamba var ya. Hani bunun gücü vardı. Bakın. Bunun şu hali var. Değil tabii.
Bakın. Ben maviydim. Ben ya benimki mavi olmalı ve üstünde kral tacı olmalı. Sen değilsin. Nasıl olacak o zaman? Nasıl? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum.